Kazananlar Kulübü'ne hoş geldin. Artık geçmişimizi ve hatalarımızı bir kenara bırakarak şimdiye döneceğiz. Hiç zaman kaybetmeden başlıklara geçelim. Önceki videolarda girişimizi yaptık. Geçmişimizle ve hatalarımızla yüzleştik. Kumarın bize verdiği zararı gördük. Ama artık bitti. Çünkü artık bir karar aldık. Artık kumarı hayatımızdan tamamen çıkarıyoruz dedik. Ben size masal anlatmaya gelmedim. Benim söylediklerimi sadece dinlemeyin. Uygulamaya başlayın şimdi. Birinci madde. Kayıpların özetini çıkarmak. Şimdi atacağımız ilk adıma geçiyoruz. Kayıplarımızın özetini çıkarıyoruz. Sizlerden yapmanızı istediğim ilk şey, bilgisayar olanlar bir Excel dosyası açsınlar. Olmayan arkadaşlar da kağıt kalem alsın eline, çizsin. Onu da yapamayan kulübe mail yoluyla ulaşsın, biz hallederiz. Şimdi oluşturduğumuz tabloyu 3 başlığa ayıralım. İlk başlığımız borcun kime, nereye olduğu olsun. Yanına borcun miktarını yazın. En sonuna da ödemeniz gereken vadeyi yazın. Eğer kredi borcunuz varsa kaç ay kaldığını yazabilirsiniz. Oluşturduğunuz tablonun en altına toplam borcunuzu yazın.
Oluşturduğumuz bu tablo bizim vereceğimiz son savaş olacak. Çünkü en büyük savaşı kazandık biz. Kumarı bıraktık. Emin olun bu borçla olan savaşımızın kazandığımız o savaşın yanında ismi bile okunmaz. Çünkü artık kaybetmiyoruz. Ve bir olaya daha değinmek istiyorum. Bu çok önemli bir şey. Borçlarınızın ödenmeyecek olduğunu aklınızdan çıkarın. Ödenir. Ödenecek. Bu dünyada ödenmeyecek bir borç yok kardeşim. Aklınızdan bunu sakın çıkarmayın. Borcundan korkacak olanlar kimler biliyor musunuz? Şu anda hala kumar oynayanlar. Hala oradan gelecek paraya bel bağlayanlar borcundan korksun. Biz değil. Ayrıca bir video kısa süre içerisinde çekeceğim borçlarla alakalı. Borçlarla nasıl mücadele edilir, nasıl ödenir, nereden başlanır, hepsini anlatacağım. İlk aşamamız bu olacak. Tablomuzu oluşturalım. Tek tek özenle yazalım kime, nereye borcumuz varsa. Ve en ufak bir borcu bile atlamadan yapalım bunları. Şimdi ikinci maddemize geçelim. Kumarsız hayata alışma. Kumar bağımlılığından kurtulmanın en önemli adımı bırakmaya karar vermek. İkinci adımı ise bunu disiplinli bir şekilde alışkanlığa çevirmektir. Biz de bunu nasıl yaparız onu konuşacağız şimdi. Her şeyden önce şunu unutmayın. Sen kumar oynamadan da yaşayabilirsin. Sen kumar oynamadan da mal varlığına sahip olabilirsin. Sen kumarı hayatından çıkardığında da istediklerini elde edebilirsin. Çünkü sen artık irade sahibi, güçlü bir insansın. Eğer bu cümlelerim seni etkilemiyorsa ya da umursamıyorsan da seni kumarın sana yaşattıklarıyla baş başa bırakıyorum seni. Yok ben artık o hayata veda ediyorum. Kanımın son damlasına kadar savaşırım diyorsan da dediklerimi iyi dinle şimdi. Bütün uygulamaları sil. Bütün internet geçmişini sil. Arama geçmişine kadar yok et. Kumarla alakalı ne varsa. Kayıtlı parolalarını da kaldır. Sosyal medya hesaplarının keşfet kısmında önüne geliyorsa ilgimi çekmiyor kısmına bas. Kelimeleri yasaklat. Bunları bilmiyorsan bize ulaş, anlatalım nasıl olduğunu.
Maksadımız şu. Maruz kalmak istemiyoruz bunlara. Daha sonrasında yapılacak aktiviteler var. Bence yerini doldurabileceğin en önemli şey spor olur. Ben öyle yapıyorum şimdi. Git yarın spor salonuna yazıl. Korkma, senin geçmişinde kaybettiğin paraların yanında esamesi okunmaz salon ücretlerini. Ha hiç param yok diyorsan o da bahane değil. Çık, koş dışarıda. Evinde yap sporunu. Uygulamalar var. Onları indir spor için. Spor bizi hem fiziksel anlamda geliştirecek, hem yeni bir mücadele için fırsat sunacak. Hem de sosyalleşeceğiz sporla birlikte. Spor önemli yani. Sporu kesinlikle öneriyorum. Daha sonra yaşadığın evi, odanı ya da yattığın yatağı iyice temizle. Temiz ol, hijyenik ol. Güzelce süpür, sil her yeri, mis gibi koksun yaşadığın yer. Aklıma her geldiğinde ne yapacağım, spora mı gideceğim, evimi temizleyeceğim kardeşim diyorsun şimdi, biliyorum. Hayır. Ben sana sabaha kadar seçenek sunarım savaşman için. O problem değil ama sen önce kendine güven. Mesela aklına her düştüğünde dışarıya çık, hava al. Birilerini ara, sohbet et. Hiç kimsen yoksa bize yaz. O da mı olmadı? Yapamadın mı? Tamam. Oyun oyna telefonunda, bilgisayarında. O da mı olmadı? Kitap oku. İlgini mi çekmedi? Diziye başla, film izle. O da mı olmadı? Hala çıkmıyor mu aklından? Al sana çözüm. Üstünü başını özenle giy. Bir kahve içecek para bul. Ki bulursun biliyorum. Git yaşadığın yerde, en güzel yerde o kahveyi iç. Sonra o kahveyi içerken zamanla nelere sahip olabileceğini düşün. Hayal kur. Hayallerin için yaşa. Biliyorum bak hiç o kadar iyi olmayacaksın düşündüğünde. Merak etme. Ben buradayım kimse yoksa. Sen sabaha kadar bahane sunsan oynamak için ben de en az senin kadar çözüm bulurum. Elimi uzattım. Tuttum elini. Kaldıracağım seni yerden, çaresi yok. Şimdi bu videonun 3. ve son maddesini konuşacağız. Yakınlarınla konuş. Anlat. Bu aşama aslında bu süreçte bize psikolojik olarak en çok fayda sağlayan şey olacak. Eğer ailen biliyorsa, hatta onları maddi olarak zarara uğrattıysan bugüne kadar ya da yakının, arkadaşın da olabilir bu, bilmiyorum ama onlara anlat başından geçen her şeyi tek tek. Ben artık karar verdim de en sonunda. Bırakmak istiyorum ve bırakacağım de. İnancınla onlara her şeyi başarabileceğini hissettir. Ve sana söyleyebileceğim tek şey şu olacak. Senin yanında olacaklar. Sakın kızacaklar, öfkelenecekler, bağıracaklar, çağıracaklar. Her şey berbat olacak diye düşünme. Çünkü öyle bir şey olmayacak.
Ben garanti ediyorum bunu. Aksine sana daha da saygı duyacak herkes. Bu bağımlılıkla savaştığını gören herkes hayranlıkla bakacak zamanla sana. Ama iyice anlatacaksın. İçinde hiçbir şey kalmadan dökeceksin her şeyi. Ve emin ol rahatlayacaksın. Çık karşılarına. Anlat. Ben uzun süredir kumar oynadım, kaybettim, borçlandım de. Eğer sebep olduysan onlardan aldığın paraları da orada kaybettiğini söyle. Emin ol. Her şey daha da rayına oturacak onlar için. Bu video bizim atacağımız ilk adımlar için kılavuz olacak. Kazananlar Kulübü'nde asla kaybetmeyeceksin. Kaybetmeyeceğiz. Unutma. Yalnız değilsin. Hadi biraz harekete geçelim şimdi.